Anketi mi açmadım? Ne yaptım? Evet, anket. Ha, açmışız. Peki son on. Gayet iyi gidiyorsunuz. Tabii hocam, lütfen sorularınızı sorabilirsiniz bir taraftan. Ben de hem sorulara hem kayan yazılara hem e, yine aynı şekilde e, ikinci bir ekranım daha var. Oradan da gelen sorulara bakıyorum diyebilirim. Şimdi ben dilerseniz açıklamaya başlayayım. Şimdi geleneksel ölçüm, ölçüm yöntemleri, ölçme teknikleri olarak bakabilirsiniz bu duruma. Ee, bu bir numaradaki formal assessment gibi. Doğruyu arıyoruz bu sefer. Şimdi bunların formative değil, ne olduğunu biliyoruz? Summative olduğunu biliyoruz, değil mi? Summative. Yani belirli bir eğitimin sonunda yapılan sınavlar oluyor genellikle. They orient the process rather than product demiş. Hayır, tam tersi prosese değil product'a e, odaklanıyorlar. They provide interactive performance to test takers. Şimdi interactive performance to test takers dediğimiz şey kağıttan ve kalemden başka bir şeyle biz herhangi bir etkileşim kurmuyoruz açıkçası. Ee, bunu da maalesef doğru sayamıyoruz. They foster intrinsic motivation. Ee, yani hiçbir öğrencinin ben sınavları açıkçası böyle pasif bir şekilde sadece kalemle kağıtla girilen bir sınavı çok içsel bir motivasyonla girdiğini görmedim. Ee, böyle akademik başarı manyağı olmak lazım ya da. Ee, ve son olarak they focus on exact answer var. Bu doğru. Çünkü bu geleneksel yöntemlerde açık uçlu gibi sınav tiplerinden ziyade tam tersi işte multiple choice olabilir, eşleştirme olabilir, true false olabilir. Cevabın sadece ve sadece tek bir versiyonu var. İkinci bir versiyonu kabul etmiyor. <clears throat> Zaten Tamam. Büyük oranda zaten doğru yaptık. Ee, sadece bir tane firemiz var. Ee, formative değil, summative olarak düzeltmeliydik. Nasıl yazıldığını hatırlamayan arkadaşlarım için e, ölçme değerlendirmeyi Türkçe veren hocaların dediği summatif dediğimiz nokta. Pekala. Pekala. Bu soruda e, doğru seçeneğin Edirne olduğunu söyleyip devam ediyoruz. Buyursunlar. Yeni sorumuz ekranda. kırk beş saniyelik bir süreniz var. Sonra son on beş saniye içerisinde anket geliyor.